Herkese selam arkadaşlar. Kanalımızın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Odine Teknoloji halka arzını inceleyeceğiz. Halka arz katılım tarihi 13, 14 ve 15 Mart'ta. Halka arz fiyatı 30 lira olarak belirlenmiş. Dağıtım yöntemi eşit dağıtım şeklinde. Toplam pay 44 milyon 200 bin lot. BIST kodu ise Odin şeklinde arkadaşlar. Özet bilgiler kısmından fonun kullanım yerini, tahsisat gruplarını ve finansal tabloyu inceleyebilirsiniz. Bu kısımda ise dağıtılacak olası pay miktarı mevcut arkadaşlar. Bu halka arza katılım için 2.9 milyon katılımı baz alarak 10 lot başvuru yeterli olacaktır arkadaşlar. Odine Teknoloji halka arzında T1 ve T2 bakiye kullanılamaz ve hassasiyet olan arkadaşlara da buradan duyurayım. Bu halka arz katılım endeksine uygun değildir. Bu tarz güncel halka arz haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.